Balın faydaları. Bal, şifa deposudur. Yiyeceklerin en harikasıdır. Doğrudan kana geçer. Kansızlara kan deposudur. Sindirim organlarını tamir eder. Soğuk su ile içildiğinde kabızlığı önler. Sıcak su ile içildiğinde ishali keser. Sütle içilince tenyaları döker. Tabiatta en saf besindir. B bir, B altı, C vitaminleri boldur. Çocuk gelişimini hızlandırır. Cilde sürülünce güzelleştirir. Damar sertliğini giderir. Kanı temizler. Akciğere şifadır. Kalbin dostudur. Kemikleri geliştirir. Hazmı kolaylaştırır. Ülserlilerin dostudur. Karaciğeri tamir eder. Romatizmaya iyi gelir. Tansiyonu düşürür. Mikrop öldürücüdür. üç bin yıl bozulmaz. yetmiş derde devadır. Sinirleri sakinleştirir. Ağrıyan yerlere sürülünce ağrıyı giderir. İçinde bütün madeni tuzlar vardır. Zeka ve hafızayı kuvvetlendirir. Harcanan enerjiyi hemen tekrar kazandırır. Ballı ılık süt enfeksiyon hastalıklarına karşı etkilidir, iyi gelir. Dolaşımı hızlandırır. Böbrekleri kuvvetlendirir ve idrar yollarını dezenfekte eder. Mide ve bağırsak rahatsızlıklarını hafifletmede etkili olur. Uyku verir. Ballı su iltihaplanmış ağız mukozasını iyileştirir, boğaz ağrısına iyi gelir. yetmiş peygamber dua etmiştir. Bal en eski doğa ilacıdır. Binlerce yıl önce bile hayat iksiri olarak bilinirdi. İçerdiği B bir, B iki, B altı, H ve P P vitaminleri, kalsiyum, magnezyum, potasyum, sodyum, iyot, demir, fosfor, bakır, mangan, silisyum gibi mineraller ve eser halinde elementler balı gerçek ve etkili bir doğa ilacı yapar.
yüz gram balda on miligram kalsiyum, altı miligram magnezyum ve sıfır virgül iki miligram demir vardır. Bal enzimler de içerir. Özellikle de son yıllarda keşfedilen ve antibakteriyel etkisi olan inkibin. Balın iyileştirici gücü de özellikle bu enzimde aranmaktadır. Bu etkili madde bazı bakterilerin gelişmesini, çoğalmasını engeller ve bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Bağırsak enfeksiyonlarına ve soğuk algınlığına karşı iyi gelen inkibin, kalp damarlarının kanla daha iyi beslenmesini de sağlar. Bal aynı zamanda hormonlar da içerir. Örneğin doku hormonu asetilkolin. Bu hormon kalp, bağırsak ve böbrekler için yararlıdır. Bal sakinleştirir ve yeni bir güç verir. Balı rutubetsiz, serin ve karanlık bir yerde saklamalısınız.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş ve sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.